Herkese merhaba. Cihan Hoca ile İngilizce Öğreniyorum. Hoş geldiniz. Bu bölümümüzde sözcük türleri ve ön ekler, son eklerden bahsedeceğiz. Yani types of words, prefixes and suffixes. İngilizce'de sözcükler başlarına ve sonlarına ek alarak türetilebilirler. Öncelikle sözcükleri türeterek ne türde sözcükler türetebiliyoruz onlardan bahsedelim. Fiil, isim, sıfat veya zarf olabilir sözcükler. Evet, bazı ön eklerimizi ve son eklerimizi ele alacağız bu dersimizde. Tamamını ele almamız tabii ki mümkün değil bu süre zarfında. Hemen bakalım. Ön ek yani prefix dediğimiz re, un, dis, im, pre. Bunlarla başlayan sözcükler, daha doğrusu kök halindeki sözcüklere bunlar getirildiği zaman ne gibi anlamlar kazanıyorlar onları inceleyeceğiz. Suffixes yani son eklerde de ous, ful, er, less, ness ve ly eklerini alarak ne tür anlamlar ve ne tür sözcükler oluşuyor onları inceleyeceğiz. Mesela write, yazmak fiili. Başına r geldiği zaman rewrite, tekrar yazmak anlamına geliyor. Yani buradan anlayacağımız şey r ön ekini alan herhangi bir sözcük tekrar, yeniden, bir daha anlamını kazanabilir. Do, yapmak. Redo, başına r getirdiğimiz zaman yinelemek, tekrar yapmak anlamına gelebiliyor. Use, kullanmak. Başına r getiriyoruz. Reuse, tekrar kullanmak anlamına geliyor. Cycle, evet, benim çok sevdiğim bir sözcük. Cycle aslında dönüşüm anlamına geliyor. Birden fazla anlama gelen bir sözcük. Başına R getirdiğimiz zaman recycle, geri dönüştürmek fiilimizi elde etmiş oluyoruz. Count, saymak, recount, tekrar saymak. Play, oynamak ya da oynatmak. Replay, tekrar oynatmak. Bunu evet müzik çalarlarda ya da oynatma programlarında, medya programlarında çok görürüz. Happy, mutlu. Başına un ekini getirdiğimiz zaman olumsuzluk ekini katmış oluyoruz. Unhappy, mutsuz. Load, yüklemek. Unload, yükü boşaltmak, tam tersi, zıt anlam. Known, bilinen, tanınan anlamına geliyor. Unknown, bilinmeyen. Başına un ekini getirdiğimiz zaman tamamen karşıt anlamını sağlamış oluyoruz. Real, gerçek, hakiki. Unreal, gerçek olmayan. Do, yapmak. Undo, yaptığını geri almak, yaptığından vazgeçmek gibi bir anlam kazanıyor.
Evet, appear. Sözcüklerin başına dis getirdiğimiz zaman gene olumsuz bir anlam katmış oluyoruz. Appear ortaya çıkmak, disappear ortadan kaybolmak. Agree aynı fikirde olmak, katılmak. Disagree aynı fikirde olmamak, katılmamak. Connect bağlanmak, disconnect bağlantıyı kesmek. Like sevmek, beğenmek, dislike beğenmemek. Infect. Evet, infect, enfekte olmak günümüzde çok dilimize yerleşmiş, pelesenk olmuş bir sözcük ne yazık ki. Disinfect de dezenfekte etmek. Bunu da Türkçe'de kullanmaya başladık. Mikroplardan arınmak. Evet, im eki yine sözcüklerin başına geldiği zaman olumsuz bir anlam katıyor. Possible mümkün, impossible imkansız. Mortal ölümlü, immortal ölümsüz. Proper uygun, improper uygunsuz. Mature olgun, immature olgunlaşmamış. Patient hasta ya da tabii ki özür diliyorum isim hali hasta anlamına geliyor. Buradaki sıfat halinden bahsediyoruz. İsim halinden. Patient isim haliyle sabır, impatient sabırsız anlamına geliyor. Historic tarihi anlamına geliyor. Önüne pre ön ekini getirdiğimiz zaman öncesi anlamını katmış oluyoruz. Prehistoric, prehistoric yani tarih öncesi. School, okul, preschool, okul öncesi. Match, maç anlamına geliyor burada. Pre-match dediğimiz zaman maç öncesi. Paid, evet ödenmiş, ödeme anlamına gelir. Prepaid dediğimiz zaman ön ödeme, erken ödeme şeklinde kullanabiliyoruz. Buradaki paid tabii ki pay fiilinin üçüncü hali. Bunun şu an konumuzla ilgisi olmadığı için üzerinde durmayacağım. Mature, olgun, premature zamanından önce olan, zaten prematüre diye Türkçemize geçmiş. Kullanım şekli de bu şekilde. Mystery, gizem. Mysterious, gizemli. Bu sefer son eklere geldik. Tabii bu ses olayları da meydana geliyor bu ekleri alırken Türkçemizde olduğu gibi. Burada da bir maviyle yazdığım i harfi kaynaştırma harfi olarak oraya eklenmiş oluyor. Y düşüyor. Gizem, gizemli Oğuz ekiyle beraber. Danger, tehlike. Dangerous, tehlikeli.
Fame, ün, şan anlamına geliyor. Famous, ünlü. Poison, zehir. Poisonous, zehirli. Adventure, macera, adventurous, maceralı ya da maceraperest anlamlarına geliyor. Burada da isimlerden sıfat yapmış oluyoruz aslında. Use, kullanmak anlamına geliyor. Sözcüklerin sonuna ful getirince yine bu şekilde sıfat türetmiş oluyoruz. Useful, kullanışlı, yararlı, faydalı anlamlarına geliyor. Beauty, güzellik, beautiful, güzel. Gene bir ses olayı var burada. Y düşmüş, i gelmiş. Thought, düşünce, thoughtful, düşünceli. Pain, sancı, ağrı, acı. Painful, sancılı, ağrılı. Success, başarı, successful, başarılı. Teach, öğretmek, teacher, öğretmen. Er ekini alınca da genellikle, hatta çoğunlukla meslek anlamı katar. Play, oynamak, player, oyuncu. Drive, sürmek, driver, sürücü, şoför. Garden, bahçe, gardener, bahçıvan. Work, iş, worker, işçi. Sleep, uyku, uyumak, sleeper, uykucu. Less ekini inceliyoruz. Son ektir. Home, ev, homeless, evsiz. Bu da yoksunluk eki katıyor. End, son, endless, sonsuz. Help, yardım etmek, helpless, çaresiz. Taste, tatmak, tadına bakmak, tasteless, tatsız. Use, kullanmak, useless, yararsız, faydasız, kullanışsız anlamlarına gelebilir. Fear, korkmak ya da korku anlamına geliyor. Fearless, korkusuz. Evet, ness ekini inceliyoruz. Burada da isim yapan bir ek. Happy, mutlu, happiness, mutluluk. Ill, hasta, illness, hastalık. Rude, kaba, rudeness, kabalık. Bald, kel, baldness, kellik. Hard, zor ya da sert anlamına geliyor. Hardness, sertlik, zorluk. Ly ekini inceliyoruz. Bu da zarf türünde sözcükler türetiyor. Zarf görevinde kullanıyoruz genellikle. Lone, yalnız, tek başına demek. Lonely, yalnız. Final, son. Finally, sonunda. Happy, mutlu. Happily, mutlu bir şekilde. Gene bir ses olayı var orada. Slow, yavaş. Slowly, yavaşça.
Sudden, ani, ansızın, suddenly, aniden şeklinde türetilebiliyor.
Bye bye happiness. Hello loneliness.
Evet, bu şarkıda da duyduğumuz gibi happy ve lone sözcüklerinden son ek alarak yeni sözcükler türetilmiş. Evet, İngilizce'de sözcükler aynı anda hem ön ek hem de son ek alabilirler ya da son ekler birden fazla olabilir. Onların da örneklerini görelim. Happy sözcüğünü az önce gördük. Mutlu anlamına geliyor. Hem başına hem de sonuna ek almış. Unhappy, mutsuz demek. Sonuna ness ekini alınca da unhappiness, mutsuzluk anlamına gelmiş. Forget, unutmak. Forgetfulness, sonuna iki tane ek almış. Forgetful, unutkan demek. Forgetfulness, unutkanlık demek. Gene isim haline dönüştürmüş. Success, başarı. Successful, başarılı. Unsuccessful, başarısız. Unsuccessfulness, başarısızlık anlamına geliyor. Tabii ki biz burada yapısal inceliyoruz şu anda sözcükleri. Burada failure sözcüğünü kullanırsak başarısızlık olarak daha akıcı bir dil kullanmış oluruz. Care, dikkat. Carefully, dikkatli bir şekilde. Hatta careful, dikkatli. Carefully, dikkatli bir şekilde zarf görevinde bir sözcük türetmiş oluyoruz. Evet, bu bölümümüz bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.